Verme ya Rabbi. Yeryüzünde ve bilad-ı İslam'da, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın dört bir yanında vatanı, milleti, dini, devleti için mücadele ederek şehadet şerbetini içen şehitlerimize de rahmet eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duaları kabul eyle ya Rabbi.
Bugün Hacı Bayram Veli Hazretlerinin manevi huzurunda Filistinli kardeşlerimiz ve şehit olan kahraman Mehmetçiklerimiz için bir araya geldik. Aynı zamanda hayrat yardım olarak dua programımıza iştirak eden kıymetli halkımıza mobil mutfak tırımızdan çorba ikram ediyoruz. Rabbimiz dualarımızı, yakarışlarımızı kabul eylesin. Filistin'deki kardeşlerimize yardım eylesin. Şehit Mehmetçiklerimize rahmet eyleyip ailelerine de sabrı cemil ihsan eylesin inşallah. Hacı Bayram Veli'den selam ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.